Oluştu. Bence çok samimi biçimde düşünme zamanı geldi. Bu sorunun Anadolu'nun meselelerine angaje olmamız, içine girmemiz Türkiye'nin menfaatine midir, değil midir? Samimi ve gerçekçi bir biçimde düşünme zamanı geldi.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu. Günün Yorumu.
A few moments later.
Ödülü iki hafta yapıyormuş.
İçerideki Köstebeğin ailesine bakıyorsunuz değil mi?
Ailesi değil, sülalesine bakıyoruz. Daha ne olsun? Sen nasıl geldin? Bir sorun olmadı inşallah.
Oldu.
Ne oldu?
Hallettim. Ben hallettim galiba.
Galiba derken?
Silahımı yan eve gizledim.
Ne?
Ben silahı bir yere koyduğum sistemi ayarladım. Sonra çıkartıp falan ya. İşte görmeden gidip almam lazım.
Komşucuzu koruyacaksın yani.
Çok saçma. Neyse, ben bekliyorum.
Ben
Merhaba.
Çocuklarımı alayım dedim. Bunlar yeni mi? Ay köylü.
Evet.
Ben bunu okumayı çok istemiştim ama bir türlü fırsatım olmamıştı. Sen kesin okumuşsundur bunu.
Biraz hoş geldin.
Hoş bulduk. Seni merak ettim de temizlikten sonra ne yaptın, her şey yolunda mı?
Uyudum uyudum. Yani ben de bugün size teşekkür edecektim.
Yok canım, ne teşekkürü ya. Aslında biz bugün e, bir pasta keseceğiz çocuklar için.
Bu akşam sormadan da sana olacak.
Of. Yemin ederim var ya. Başım çarptı Allah belanı.
Herkese yeni videomdan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Kahvaltı faslını bitirdik. Kızları öğlen uykusuna yatırdım. Şöyle evleri de bir üstten toparladım. Sizlere bir selam vereyim istedim. Şimdi bir süpürge açacağım eve. Sonrasında e, tam üç makine çamaşır var katlanacak. Hepsi beni bekliyor yatak odasında. Çamaşır katlamayı da hiç sevmiyorum. Vallahi ondan böyle işte birikiyor ama sonra işin içinden çıkamıyorum. Şimdi gideyim şu çamaşırlarımı katlayayım. Sonra bir güzel keyif kahvesi içelim hep birlikte. Sonrasında akşam yemeklerini koyarız ocağa. Bu akşam dışarı çıkacaktım. Çağrı gelince çocukları ona bırakacağım. E, Merviş'le bir sinema yapalım diyoruz. Ya da tatlı kahve içelim diyoruz bir yerde oturup. Henüz netleştirmedik. E, o yüzden Çağrı gelmeden bütün işlerimi halledeyim. Yemeğimi falan hazırlayayım. Geç saate kalmasın. Çünkü o gelince hemen ben çıkarım. Çamaşırları çok şükür hallettim. Bir süpürme işim kaldı. Artık onu da kızlar uyandıktan sonra yaparım. Şimdi uyuyorlar. Onur uyanmadan ben şöyle güzel bir kahve keyfi yapayım dedim. Ses çıkmasın diye de süpür, süpürgeyi çalıştırmadım. Bugün hava da çok güzel. Makineyi çalıştırdım. Şimdi hemen bir sütümü çıkarayım. Sütlü bir kahve yapacağım kendime. Ay bardağımı almamışım. Bardak çıkartayım. Şimdi ne içelim? Bugün latte macchiato içeyim ben.
Kahvem hazırlanıyor. Ee, kendime bir tane cennet hurması çıkardım dolaptan. Siz sever misiniz? Ben çok seviyorum bunu ya gerçekten. Böyle çok güzel bir tadı var, böyle farklı, yani diğer meyvelerden daha farklı bir tadı var. Şimdi hemen şunu hazırlayayım kahvenin yanına. Akşam dışarıda belki tatlı yersem bugün en azından böyle biraz hafif geçireyim dedim. Yoksa normalde götürürdüm çikolataları. Kahvem hazırlanmış. Çok güzel gözüküyor. Bu makineyi çok seviyorum ya gerçekten. İyi ki almışım diyorum her defasında. Böyle indirimde falan yakalarsanız bence kesin alın yani. Yani tabii ki kahve seviyorsanız bir sürü çeşit kahve de yapıyor. Ben çok memnunum. Ben cennet hurmasını böyle tahinli seviyorum. Mutlaka böyle deneyin. İnanılmaz güzel oluyor. Tahin çok yakışıyor. Şimdi üzerine biraz da ceviz gezdireceğim. Hmm. <laughs> Bendeki tatlı aşkı. Ceviz de bu kadar kalmış. Evet, tatlımız hazır. Birazcık televizyonda bakalım. Şu sandık kokusunu izliyor musunuz? Çok güzel bir dizi. Sabah izlemiştim buralarını, o yüzden birazcık sardıracağım. Kaldığım yerden devam ettireyim.
Sıkmışım. Ya çok sevindim.
Şimdilik kısa bir mola. Yarım saatçik. Almina geldi.
Anne. Anne.
Geliyor. Şimdi açacağız kapıyı, tamam mı? Yukarı çıksın.
Almina gelmiş. Hoş geldin anneciğim. Bu saçın ne kız? Bu ne? <laughs> Hadi kapatalım anneciğim. Eline dikkat et. Kapat. Aferin benim güzel kızıma. Baban işe gitti anneciğim. Akşam yemeğini hazırlıyorum. Şöyle dolapta bamya vardı. Kayınvalidem vermişti. Onu yapacağım. Dünden birazcık da pilav var. Biraz makarna var dolapta. Kızlar şimdi karınlarını doyurdu. Köfte patates yediler. Başka da hiçbir şey yapmayacağım valla. Ben sadece bamya yiyeceğim zaten. Pilav da Çağrı'ya yeter. Bugünlük böyle menümüz. Dolapta biraz da kavrulmuş etim vardı. Onu da ekledim. Normalde ben kıymalı yapıyorum hep. Ama dolapta et var diye dedim bu seferlik etli yapayım. Şimdi üzerine bolca limon sıkıp pişirmeye bırakacağım. Biz hazırlanıp çıktık. Şimdi gidiyoruz Almina'yla. Çağrı'ya da kolaylıklar diliyorum. Üç çocukla. Ay pardon, iki çocuk. Almina'yı ben aldım. Almina benimle. Ay vallahi asansör fobim var benim.
Ben şimdi ben de tek kaldım. Anne biliyor musun? Benim abim en
Badem. Ya seni yerim ya.
Badem öpücük. Ne? Veriyor anne.
Aşkım. Badem.
Badem. Bekle. Bekle, bundan vereceğiz. Bekle.
Gel ver. Yanıma gel.
Ver orada.
Buradan gel.
Badem.
Almina yine istiyor. Hadi Almina'yla. Koş. Yavaş. Koş Badem. Şimdi eve geldik. Arabayı park ettim. Eve çıkacağım. Saat de on bire on geçiyor. Artık bugünkü videomu burada sonlandırayım. Eve gidince hemen editini yapacağım. Sabaha yüklemiş olurum inşallah. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.